Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğiniz teçhizat videosunu çekeceğim. Hatta bekletmeden başlayalım. Teçhizatlar neye göre verilir, neye göre seçilir? Mesela ben ateş böceği kastım. Daha önce hata olduğundan defalarca bahsettim. Ama en yüksek bu. Arkadaşlar şu şekilde ayarlamıştım. Gözlüğe basarsak büyük ihtimalle tüm sniperlarda kara yırtıcı kullanılıyor. Kara yırtıcı özellikle bunları yükseltmeyin şimdilik. Şu şekilde yükseltmeyin. Düşmanın görüş mesafesi, yani kahramanın görüş mesafesi 35 etkilenirken aynı özellikteki ateş böceği seti görüş mesafesi 56'ya yükseliyor. Aradaki fark görüyorsunuz. 35'e 56. Kendi setini kullanmak her zaman daha mantıklı. Ama mantıksız olabilecek yerler de var. Teçhizatı bulamadıysanız buna geçebilirsiniz. Aynı zamanda bunun özelliğini alabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Mesela 1, 2, 3 parça kendi eşyasını bulmuşum. 3 parça da şey takmışım. Kendi setinden takmışım. Nasıl olabilir? Kendi setini takmadınız, bunu taktınız diyelim. Bunları ben yükselttim. Daha biraz daha açıklayıcı konuşmam lazım burada. Bunu taktım. İki parça özelliğini aldım. Yani 3 olması bir şey değiştirmiyor ama aksesuar güzel olduğu için taktım. İki teçhizat takınca buradaki buff'ı alabiliyorsunuz. 4'te veya 6'da. Aynı şekilde şu setlerin de buff'ları var. Burada da 2 teçhizat yazabiliyor. Ve hasar buff'ını aldım. Bir set daha bulsam mesela diğer buff'ı alacağım. Büyük ihtimalle de neyden vazgeçeceğim? Bu setlerden birinden vazgeçeceğim. Ama şu an benimki yüksek olduğu için vazgeçmeyebilirim. Her kahraman da öyle. Mesela bunda yok. Kale burcunda benim bir şeyim var mı? Böyle kastığım bir şey yok. Ama sniper'dan değil de Ejder'den yola çıkalım. Aynı şekilde. Ejder kullanmıyorum. Buff almak için komple takmışım. Ama burada kendi zincirini takmışım. Şöyle yapabiliriz. Kendi buff'ına bakalım. En son buff'ında ekstra ne veriyor? Düşman zırhına verilen hasar 5 veriyor. Bunu ne için takmışım acaba? Düşman sağlığına verilen hasar 4. Kahraman ana silah isabetine 25.
Yani hemen hemen mantıklı olduğu için bunu taktım. Bazı arkadaşlar şey yapabiliyor. Muştayı fullleyip takabiliyor. Özellikle efsane ve mitolojik yapıp takabiliyor. Bunlar da iş görüyor. Yeterince iyi teçhizatı yoksa veya bulamadıysanız en son çare olarak bunları fullleyebilirsiniz. Hasar %5 olunca gayet güzel olacaktır. Başka neler yapabiliriz? Mesela tekrar ateş böceğine geçtim. Şöyle şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı nişan çok önemli sniper'da, özellikle nişan mesafesi. Bu parçayı fullleyebilirsiniz, takabilirsiniz. Fulllemek değil yani efsanevi falan çıkarsanız çok işinize yarayacaktır sniper'larda. Ama bunda ekstradan ne diyor? Hareket ederken nişan isabeti ve aslında takılabilir. Bunu takabiliriz. Aynı zamanda set kombini bozulmamış olacak. Çünkü dediğim gibi yine iki buff alıyoruz. Birini çıkartmamıza rağmen bozulmamış olacak. Başka genel itibariyle kendi setlerini kullanın. Ne bulamıyorsanız da sağa sola somunlarınızı harcamayın. Somun da yükseliyordu. Kontrollü şekilde oynayacağınız karakterleri yavaş yavaş yükseltin. Bir Arap geldi ve Mert geldi. Şunu alayım Mert. Buralarda hiçbir şey olmaz. Karşıya gitmek. Gittik artık. Bekliyorum. Ah be. Kötü oldu bu. Basacak. Arkadaşlar bu karakterler yapacak bir şey yok. Cidden yapacak bir şey yok. Adam kuzgunu olağanüstüne çıkartmış. Ve bak bu da kemik setiydi herhalde. Kemik setini fulllemiş. İş görür, gerçekten iş görür. Komple bir set yapmak mantıklı. Eğer ana setini yapamıyorsanız. Bu videoda arkadaşlar bu kadar olsun. Henüz şu karakteri alamadım. Aslında alsam bu arada direkt Vaşak'tan başlayacak. Hatta bu arada son bir şey ekleyeceğim videoyu kapatmadan arkadaşlar. Bu izleyicimizin bir klanı. Galiba lideri aktif değil. Bunun için yeni bir klan kuracağım. Hatta beraber kurabiliyorsak kuralım.
Oluştur diyelim. Aa, 100 örgüt parası istiyor. Şu anda bende o kadar yok. Çıktım. Buradan klanda olanlara da sesleniyorum. Ya yeni bir şey bulalım. Klan kuralım. Veya varsa kurun, ben geleyim. Ya da aktif olabiliyorsanız, lider ulaşabiliyorsanız çok AFK insanlar var. Onları atarsanız beraber klanca bir yola çıkarız. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.